Evet arkadaşlar, şimdi sindirim sisteminin ikinci bölümü olan yutak yani pharynx'i göreceğiz. Yutak arkadaşlar ağız boşluğu ve burun boşluğunun gerisinde başın boyuna geçtiği yerde huni tarzında bir organımızdır arkadaşlar. Yutakta hem sindirim hem de solunum yolu çaprazlaşıyor arkadaşlar. Yutak huni tarzında dedik arkadaşlar. Yutağın bir takım bağlantıları vardır. Yutağın boşluğuna cavum pharyngis diyoruz. Şu yutağın yumuşak damaktan sonra kalan kısmı arkadaşlar cavum veya ostium infrapharyngicum ismini alıyor. Yani karşılıklı iki kısım ductus nasopharyngeus'tan gelen kısımlar birleşmiş oluyor ve ostium infrapharyngicum ismini alıyor. Yutağın şu beyin boşluğuna doğru bakan, daha doğrusu omurların alt tarafında tavan kısmı, şurada yumuşak damak tarafından oluşturulan ağız boşluğunun üst tarafına doğru taban kısmı, yan duvarları oluşuyor. Şimdi iştiraklerine gelirsek arkadaşlar, yutağın bir tanesi burun boşluğuyla bağlantıyı sağlayan şu girdiğimiz yer. Buna ductus nasopharyngeus ismini veriyoruz. Bu arkadaşlar yutağın yan duvarı üzerinde şurada gördüğümüz gibi bir aralık var, delik var. Bunlar büyük hayvanlarda daha belirgin, eküdelerde gördüğümüz gibi daha belirgin. Buraya ostium pharyngeum tuba auditiva ismini veriyoruz. Bu tuba auditiva dediğimiz östaki borusu sayesinde orta kulakla bağlantı sağlıyor arkadaşlar. Karşılıklı iki tane delik, bir tane işte burun boşluğuyla, iki burun boşluğuyla dört tane yaptı arkadaşlar. Bir tane de yutağın şurada gördüğümüz gibi ağız boşluğuyla bağlantısını sağlayan kısım. Buraya pars oropharynx diyoruz. Ve bu bağlantıyı sağlayan yapıya da isthmus faucium ismini veriyoruz arkadaşlar. Burun boşluğuyla iştiraki sağlayan nazofarenx'ti. Orofarenx arkadaşlar isthmus faucium. Buradaki bağlantıyı sağlayan şu kanallara da ductus nasopharyngeus diyorduk. Daha sonra yutağın geri kalan kısmı isim arkadaşlar pars laryngopharynx, yani büyük ihtimalle büyük oranda larynx ile bağlantılı olduğu için laryngopharynx diyoruz. Bunun da arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi yutağın Larynx ile iştirakini sağlayan bölümü var. Buraya girişi sağlayan bölüm Aditus laryngis ismini veriyoruz arkadaşlar. Şurada bakın üst tarafta larynx'in özofagusla şöyle bağlantıyı sağlayan kısım var. Ona da arkadaşlar Aditus oesophageus diyoruz. Girişine de vestibulum oesophageus ismini veriyoruz arkadaşlar. Bakın burada girişte bir zarımız da var. Buna da limen pharyngoesophageum ismini veriyoruz arkadaşlar. Sınır limen. Evet, bu şekilde iştirakleri var. Şimdi lokma alındı arkadaşlar. Ağızda parçalandı. Yutkunma esnasında şurada gördüğümüz epiglottis, farenksin ön tarafındaki kıkırdağımız soluk borusu yani larynx'i kapatıyor. Yumuşak damak nazofarenksi kapatıyor şu şekilde ve lokma yolu açılarak şurada gördüğümüz gibi doğrudan özefagusa gidiyor arkadaşlar. Şurada bakın eküdelerde daha önce de söyledik ama yeri gelmişken bir daha yumuşak damak bakın çok uzun. Çok uzun olduğu için ağızdan sonda uyguladığımız zaman reflektorik olarak şurada özefagusa girmesi sakıncalı. O yüzden de eküdelerde burun meri yani burundan gelip yine yutma refleksiyle birlikte şuradan özefagusa sonda, mide sondası, gastrik sonda uygulanıyor arkadaşlar. Evet, yutak dediğimiz yapı bu şekilde arkadaşlar. 7 tane deliği bulunan huni tarzında bir organımız ve solunumla sindirim yolunun çaprazlaştığı organ olarak da karşımıza çıkıyor. Yutakla ilgili söyleyeceğimiz şeyler de bunlar. Evet arkadaşlar, Pharynx'ten sonraki bölümümüz yine kanallı sistemin başlangıcı diyelim artık. Özefagus dediğimiz yemek borusu. Dış ortamla bağlantılı bütün içi boşluklu organların en iç katmanını oluşturan yapı şurada gördüğümüz mukoza arkadaşlar. Mukozanın hemen alt tarafında ya da üst tarafı diyelim orta katman bakın kas tabakası, tunica muscularis, tunica mucosa. En dışta kalan tarafsa şu bakın bağ dokudan oluşmuş kısım. Bunu da tunica serosa diyoruz.
Boyundayken, yani boyun bölümünde seyrederken bu tunica serosa'ya tunica adventitia ismini de veriyoruz arkadaşlar. Özefagus pharynx'ten başlangıçta şurada dikkat ettiğiniz gibi larynx'in üst tarafında, yani soluk borusu dediğimiz trakea ve onun ön tarafında bulunan gırtlağın üst tarafından başlayarak trakeanın üzerinde seyreder. Göğüs boşluğuna geldiği zaman arkadaşlar bu sefer trakeanın soluna geçer. Soluna geçmiş olduğu halde göğüs boşluğundan apertura thoracis cranialis'ten girer. Daha sonra arkadaşlar tekrar trakeanın üzerine geçerek mediastinumda kaudale doğru ilerler. Diyaframaya gelir. Diyaframada da kendine ait olan hiatus özefageus dediğimiz aralıktan geçerek mideye açılır arkadaşlar. Bu seyrinden dolayı da biz özefagus'u 3 kısımda inceleriz. Bir, boyunda seyreden kısmı pars cervicalis, bir göğüs boşluğunda seyreden kısmı pars thoracica, bir de hemen aslında çok az kısım mideye açıldığı karındaki bulunan kısmı, ona da pars abdominalis ismini veriyoruz arkadaşlar. Özefagus'un mukozası da ağızdaki mukoza gibi derinin kıvrımı, yani deri mukozasıdır. Bezler fazla içermez. O yüzden de kutan mukoza ismini veriyoruz arkadaşlar. Evet, özefagus da kısaca bu şekilde.